Kötü oldu aslında ama neyse.
Alalım mı bunları abi?
Oğlum minyonların hepsini kaçırdım lan.
İki balta şu an abi, kazanamayız.
Ya
İki vermeyelim bunlara abi. Onlar bizi dövecekler. İkiyiz abi, oynayalım.
Dövüyorlar.
İki onlar da iki gerçi şu an. Abi arındır almış. Spell'de gelirler, bariyerleri yok var. Oynayabiliriz abi üstlerine. Gir bakayım bir abi. Birazdan.
Benim için almış ya adam.
Ona değil abi. Ona. Heh. Okey.
Kardeşim Diana tam bir şey. Senin ya. Ana senin ya. Neyse.
Neden altısın Muhammed abi?
Daha var.
bu da tamam.
O ne yaptı?
Tutuşturum geldi. Adamın da geldi.
Kazanamayız abi şu savaşsak bence ya.
Şu beyi de nasıl yiyor ya havada?
Flash'ı yok. Kestin bence.
Çok iyi.
Ultisi var onun. Öldün.
Ulti attım.
Aa kesti. Güzel. Çok güzel oldu. Farm etme etme bana gelecek. Kanka bırak peşimi ya.
Yapma.
Ultiyle gelecek Pantheon. Ben bilmiyorum sanki ya.
Bunu da base atmak istemiyor. Niye atmıyorlar base?
<laughs> Ölmüyor ya anam gibi olmuş.
Atın da biz de farm alak ya.
Neyse. Ben bota ulti atayım direkt.
Shutdown veriyor zaten ya.
Dal dal. Geliyorum ben.
Ha okey.
Dalsaydın keşke, geliyorum ben.
Abi lose ora.
Değil.
Değil mi? Ulti de attı.
TP'si yok ha. Şey flash ultisi de yok Diana'nın.
Oynayın.
Diana'nın ultisi de
Tıklayamıyorum. Oo.
Pantheon da geldi.
Dedim ama.
4 4. Şuna baksana abi, dalga geçer gibi ya.
Ölme lan.
Flash'ı yok mu adamın? <laughs> Güzel. O da ölürse çok güzel. Çok güzel.
Çok iyi. Oo.
Elinize sağlık. Güzel.
Ultim var. Bota bir de oynayabiliriz. Red'den sonra. Ama red almayacak bence. Top'ta şu an. Bota oynayalım. Ultim 5. TP geldi.
Teleport mu? Canı hiç yok ama mega olarak gelecek.
<laughs> Ne oğlum, bilsem ulti at.
Pantheon'da ulti yok, haberiniz olsun.
Oo güzel attı.
Pantheon geliyor ama ultisi yok.
Oynayalım bu arada.
Ben de geldim. Bekle, görünmez geliyorum Hasan. Beni bekle.
Gel buraya. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar?
Geldim.
Var mı?
Aa bu ne?
Hasan sen onun oraya deseydin ya oraya gideceğim ya. Evet. Evet ya. İyi bari sen onu kestin abi.
Neyse.
Ben Hasan var diye kafa attım çalıya abi de. Hasan taptaydı.
Abi portakal yemedi.
Korkata.
Waganda Burina Burinata. Senin bu elki Twitch biraz
Eee.
Oyna oyna, ben geliyorum.
Oğlum nasıl
Tekler.
Oyna oyna.
oynasın? Adam öldü ama ona.
Geldi geldi. Oyna oyna. Oyna geldi geldi.
Abi
Çaldım onu.
Geldi geldi.
bu arada baitledi ya bizi.
Oğlum ne? Oğlum ne bileyim tek atacağını. Ama atar ki ya normal.
Atar abi.
Oğlum ne oldu bu tuşa basıyor kendi kendine. He, makro açılmış.
Şuraya oynayalım şimdi makroyu falan.
<laughs>
Dur bekle.
Adamlar 4 kişi 4 kişi görevleri oynuyor.
Of.
Oo, o ne yaptı oğlum o?
Anlamadım vallahi.
<laughs> ER'ye attı. Ebru'dan bitti artık, her yere oynayabiliriz abi.
O flash ne lan?
Oğlum çar yürümüyor ki ya.
Diana geliyor şuradan.
Dur geleceğim.
Sıçra, ulti her şeyi attı. Aha.
Çok iyi. De sen de öldün.
Abi oynayamadım ki. Bir buradan taarruz bir buradan ben anlamadım.
Adama 5 kapattı bizi ya.
Oğlum ne bileyim ya. Seni korumak
Devam et, geldim ben amına koyayım.
Adam standdan çıkamadık ya.
standdan çıkamadı.
Elis de geldi.
Ama bak sabit duruyor sabit duruyor.
Tamam, ejderi alacağız ya. Ne yapıyor lan bu burada?
Ayda.
Flashları yok. <laughs> Oğlum red'in neyse.
O ne öyle? Bu bana tek atar mı? Yok atamaz.
Atar bence.
Yani atıyordu.
Bu ibne bir hero ya abi.
Buna var ya dive atılır.
Adamlara chat yapamıyorum Hasan şu an ya. Adamlara diyemiyorum.
Niye kanka?
Klavyenin sesini duyuyor musun yazamıyorum kanka. Şu item bitmedi daha.
O olmaz.
Bu bitmeden yazamıyorsun o chat'i.
Oğlum ben neyden slow yiyorum ya hala şey. Neyse.
Şimdiden bitireyim mi bir ya? Bekleseniz 600 gold.
Aa, aptal ya.
Sen kule gidiyor ama çok adamsınız orada bak.
Tamam. Tutarsınız orayı.
Geldim, ben de geliyorum. Beni de bekle, combo yapacağım.
Ne yaptı anlamadım ben o eşşoğlu eşekler.
Ya dönecekti şuradan, dönemedi.
Şu bitse var ya çok güzel olacak. Az da savaşmayalım bence.
Ben tapa çıkayım ya.
Beni bloklama. Aldım.
Kanka bak atar gösteririm sana bak. Draven'a 1200 vurdum.
Ne olur. Draven neyse.
Ben 10 vurdum.
Gnar'a ben...
Senle kesemeyiz ki kanka bu adamı.
Tamam o kanka. Farklı kanka. Ama Draven'ı çaldın kabul etti yani Hasan.
Evet, Draven'a <laughs> çaldım.
Ufak çaplı bir çalma işlemi oldu yani o.
Bir tık sattık gibi oldu ama.
Azıcık mı?
<laughs>
Ben mahvolmuş kasacağım ya. Ebed değil de. Ok tanklar.
Benim hasar yetmiyor kanka biliyorsun ya. Çar maalesef.
Ama şu...
Harbiden ya.
Oğlum nasıl
Cidden de böyle.
Şunu alalım mı dedim.
aldılar?
Onlar onun eritmeyi nasıl akıl ettiler? Bir de Pantheon çok güçlü bu arada. Nasıl keseceğiz ya?
Bayağı güçlü.
Ölmüyor da.
Ben şu Draven'ı solo kill'leyeyim bari ya.
Sen buraya gelsene ya. Bu adam split'ten devam edecek aslında ama.
Draven'ı da kill'leyebilirim abi şu an.
Sen Draven'ı öldürsene.
Tamam olur.
Draven'ı öldür. Kesiyordu.
Flash'ım vardı atmadım ya. Ultisi yok Pantheon'un.
Öldürdü.
Biz yokuz orada ama bak. Abi biz yokuz ki orada ama.
Ben şu nehirdeki menzili anlamadım ya. Varilim patlamıyor hala. Tak tak tak. Aa, oğlum direkt sana odaklanıyor adam.
Bu kadar çıkıyor kanka benden.
Ölmüyor.
Ölmüyor vallahi ölmüyor.
Arkadaki hiç kestim de abi. Pantheon üzerime koştan flash basıyorum ya.
Ben de basıyorum vallahi. Adama vuramıyoruz. Hasar vuramıyoruz.
Ben vururum da o range'e giremiyoruz. 5-5 atmamız lazım.
Şu fena kalkan veriyor ya. Direkt yılan eşim çıksa.
Ultiyi açacakmışım ya en başta. Harcamayayım dedim de. Kötü.
Kanka keşke devam etmeseydin la. Taşşaneyim seni.
Kanka sen yakalanıyorsun diye döndüm ben oraya.
E beni yakalayacak skill yok ki. Sadece slow atacaktı ya.
30 saniye doğuyorum. Tutarım ben buraya 30 saniye sonra. Seni kim kesti lan Hasan? Pantheon mu?
Pantheon.
Flash'ı yok Diana'nın.
Vay amına. Ben doğuyorum 20 saniye. Hasan tuttuk burayı sana bir şey diyeyim mi ikimiz? Tuttuk seninle burayı Hasan.
Tamam, farmda burayı tuttu. Az da olsa.
Tutacağız seninle buraya.
Tamam oğlum, sakin ol.
Hadi.
Ölme bak. Ben gelmeden ölme kanka. Lütfen ben gelmeden ölme. Çok yapıyorum ya.
Bilmiyorum, belki ölebilirim.
Barona gidecekler.
Bunlar çıkıyor ya.
Bırak abi. Onu kessin mi peki?
Ah. Orada Elis yok bu arada abi.
Vay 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 vay.
Yok öyle bir dünya yok.
Yarram.
Tamam onu kessin ya abi. Bak bir Q atayım mı? Gel biz alak.
Sen alsan alabiliyor musun sen tek başına? Tutar mısın Diana ikisi abi?
Geleceğim geleceğim.
Tutar mısın Diana ikisi?
Diana'yı ikimiz zor.
Heh.
Ya şey sıkıntı yok da.
Oha lan erittik.
Elit var onun.
O ne?
O ne anneni ne lan?
Hepsi geçtik, sorun yok. Ha.
Lan yutsaydım
Ne
Biz de geliyor.
be kanka.
burayı?
Oğlum yetişmedi ki.
Rahat ol abi.
Bam.
Ya seni. O kim ben seni.
Ya bu ne ya? Neyse siz gidin buradan ittireyim.
Bence siz bana bırakın, ben itiyorum zaten ya.
Ben de varım.
Hala o çıktı iteme.
Hasan.
Az. Geliyorum da. Çok gerili.
Oynayacaksanız ulti bakarım.
Bak keserler seni. Gitme keserler oğlum.
Bak oraya salın bak.
Gelirim gelirim abi.
Buraya TP geldi.
Adamların en güçlü adamını kestim ben abi. Pantheon tekle bitti oyun.
<laughs> Yapacağı tek şey buydu zaten.
Flash'im geldi de şunları bir beşlesem ya. Oğlum onlar niye bu kadar güçlü amına koyayım ya?
Bilmiyorum ki tek atıyor adam ya bir komboyla bunu.
Abi hep ölmüyor, ölmüyor da tek de atıyor.
Evet evet.
Normal.
Burada tehlikeli beyler bu arada.
Çok da değil.
Şeyin görüşü yok, hiçbirinin görüşü yok abi.
İşte mid push'unu
Mid'deler en son. Pantheon ulti bakıyor tapa. Tapa galiba ulti bakıyor Pantheon. Ya burada.
bekle.
Ben yokum orada bak, ben yokum. Hasan da yok.
Oğlum yapmasaydın şunu.
Güzel.
Oo. Oraya ben girmiyorum abi. Oyun bitecek girersem ya.
Girme girme, sıkıntı yok. Hasan ölü ya. Saldık saldık.
Burada oynayamaz.
Oyun biter. Oynamak istiyorsanız ben bir şeyler denerim.
Elisine çok güçlü. Ama Baron'a gidecek bunlar muhtemelen.
Tamam biz alalım bunu Ozan ya.
Bununla Baron'u oynatmayız bu arada. Yetemezler Baron'a abi. Şey yok.
Ya eritirler eritirler ya.
Draven'ları yok. Buraya da oynayalım. Dar alandayız. Ben teklerim dar alanda bunları.
Oğlum oynamayın bence ya. Ben şuraya iteyim, siz takılın ya da ya ben burayı alayım.
Oğlum nasıl seni kesebiliyor kanka? Vallahi bu oyun bozuk ya.
Güzel. <laughs>
Draven alta koşuyor. Oo, çok saçma ya.
Tamam midden itin abi.
Hasan nasıl kesebiliyor çocuk?
TP'm var. Kanka gitme gitme. Midden itin siz. Sanki baron bizde. <laughs>
Vallahi. Narlar yok ki oynamak isterim.
Bana bakın ha, bak dalmasın adam bana.
Bunlar savaşmaz bence buraya ya.
Yo, siz devam edin. Ben buradan gene adamları şey yapacağım.
Sana geliyorlar abi direkt.
Ultisi yok bu adamın.
Tamam yeni açtı.
Tamam açın abi.
Çıkalım buradan.
He. <laughs> Ultisi yok dayananın bu arada. Çok kötü fight olmaz, haberiniz olsun ha.
Bitmez bence oyun ölsek de ya.
Yok oyun bitmez. Oyunu bitirirler öyle. Oğlum yesene lan adamı.
Abi bana baksana abi.
Oğlum yiyemedim ki adamı.
<laughs> Neyse aldınız bu arada lan fight'ı.
Tahsildar 3 kişi öldürmüş abi. <laughs> Musun oğlum? Klavyenin sesi. Ha? Ha?
Diana hata yaptı ya. Bana ulti atması hiç iyi değildi.
Bana şu girdi. Hasan'a reportlayın abi. AP kastı. 5 tane AP eşyası.